11. bölüm Allah'a itaat, Allah'ı sevmek, Resulü sevmek olan Kalplerin Keşfi adlı eserden okumaya devam ediyoruz. Şöyle devam ediyor. Müminin her zaman abdestli bulunması gerekir. Her abdest bozulduğunda abdest tazeleyerek 2 rekat namaz kılmalıdır. Nerede olursa olsun kıbleye yüzünü dönük bulunmasına dikkat etmesi gerekir. Kendisini daima Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda oturuyormuş gibi farz ederek ona göre kendisine çeki düzen vermelidir ki ta ki bu düşünce altında her hareketi vakar ve ağırbaşlı olsun. Kabalıklara katlanarak her çirkin harekete karşılık vermesin. Kusurlara karşılık hemen istiğfar etsin. Kendini ve amelini beğenip böbürlenmesin. Çünkü kendini beğenmek şeytanın sıfatlarındandır. Tersine kendini küçümsesin, buna karşılık salihlere hürmet ve mühimseme ile baksın, mühimseme nazarıyla baksın. Çünkü salihlere hürmet etmeyi bilmeyenleri Allah Teala onlarla bir arada bulunma nimetinden mahrum eder. İbadete hürmet etmeyi bilmeyenleri de Allah kalplerinden ibadet lezzetini çıkarır. Evet sevgili dost, başka bir sohbette devam etme umuduyla.